Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle alakalı genel bir tekrar yapmayı planlıyorum. Ee, harita üzerinden biraz şöyle Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar sınırlarını bir görelim. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulmuş, bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılmasına kadar devam eden bir Türk devletidir arkadaşlar. Bu gördüğümüz harita özellikle Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından, bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı sonrasında yıkılmasından sonra Anadolu'daki beyliklerden oluşan arkadaşlar bir haritamız. Biz bu beyliklere ikinci beylikler adını veriyoruz. Burada Bizans İmparatorluğu'nun gördüğünüz üzere arkadaşlar İstanbul'un Avrupa yakası, bugünkü Edirne, Kırklareli, Tekirdağ yani Doğu Trakya dediğimiz bölgeden oluşan bir imparatorluk. Yukarıda yine kuzey tarafta arkadaşlar şuradan göstereyim. E, Trabzon Rum İmparatorluğu varlığını devam ettiriyor. Ama bunun haricinde Anadolu'nun hemen hemen tamamı sevgili arkadaşlar Türk toprağıdır. E, farklı beyliklerin hakimiyeti altındadır. Karesioğulları vardır, Germiyanoğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları, Karamanoğulları gibi pek çok burada gördüğünüz gibi arkadaşlar beylik var. Bu beyliklerin burada e, bağımsız bir şekilde var olması bu dönemde, yani Osmanlı'nın kurulduğu yıllarda Anadolu'da Türk siyasal birliğinin olmadığını bize göstermektedir. Osmanoğulları arkadaşlar bu beylikler arasında en zayıf beyliklerden bir tanesi diyebiliriz ama buna mukabil en avantajlı jeopolitik konuma sahip olan devlet olarak da bilinmektedir. Bu beyliklerle alakalı sevgili arkadaşlar özellikle denizcilikle uğraşan beylikleri bilmemiz gerekmekte. Karesioğulları Beyliği denizci bir beyliktir. Saruhanoğulları Beyliği denizci bir beyliktir. Aydınoğulları Beyliği denizci bir beyliktir. Menteşeoğulları Beyliği denizcilikle uğraşan bir beyliktir. Yani şu batıda gördüğünüz bütün beylikler denizcilikle uğraşmışlardır. Bunun haricinde yine Candaroğulları sevgili arkadaşlar denizcilikle uğraşan bir beyliktir. Hamitoğulları bir süre sonra Teke Beyliği'ni hakimiyet altına almıştır ve Hamitoğulları da arkadaşlar denizcilikle uğraşan beylikler arasına girmeyi başarmıştır. Tabi Germiyanoğulları denizci midir? Hayır. Denize kıyısı yok zaten. Arkadaşlar bunu almıyoruz. Canikioğulları'nın denizcilik yaptığı ile ilgili elimizde herhangi bir kanıt, belge veya onlardan kalan bir tersane, gemi arkadaşlar bulunmamakta. Bunu biz şöyle formülize edebiliriz. Bakın C makas.
Evet. C. Candaroğulları, M. Menteşeoğulları, A. Aydınoğulları, K. Karesioğulları, H. Hamitoğulları, S de Saruhanoğulları arkadaşlar. C. Makas. Tekrar haritamıza dönelim. Bakın burada. Candaroğulları, Karesioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları ve Hamitoğulları denizci beylikler. Bir diğer husus, bu beylikler arasında Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik olma özelliği Karamanoğulları'na ait bir özelliktir. Karamanoğulları Konya Karaman bölgesinde, Larende bölgesinde yaşamışlardır. Ve bu beylik Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkentinde kurulmuş olması sebebiyle kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak kabul eder ve bu nedenle Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olmuştur. Yine arkadaşlar Osmanoğulları'nın hemen batısında yer alan bugünkü Çanakkale ve Balıkesir topraklarında yaşayan Karesioğulları Beyliği önemlidir. Çünkü Osmanlılara ilk katılan beyliktir. Bu beyliğin katılmasıyla Osmanoğulları'nda Anadolu'da Türk siyasi birliğini kurma faaliyetleri başlamıştır. Aynı zamanda Karesioğulları Beyliği denizci bir beylik olması sebebiyle arkadaşlar bu beylikte Osmanlılara katılınca Osmanlılar ilk defa arkadaşlar denizcilik faaliyetlerine başlamışlardır. Burada görmüş olduğunuz Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları Beyliği Osmanlılara Yavuz Sultan Selim zamanında katılan beyliklerdir. Bunlar da Turnadağ Savaşı ile Osmanlılara katılmışlardır. Tabii en son katılan beylik arkadaşlar bu iki beyliktir. Turnadağ Savaşı ile katılmıştır. İlk katılan Karesioğulları, en çok uğraştıran Karamanoğulları, son katılan da Dulkadir ve Ramazanoğulları beylikleridir.